Hadi gel. Burası da neresi böyle?
Prenses ve arkadaşları
Bazen şey gibi geliyor. Sakin yaşamımız biraz fazla sakin.
ara tatilde
İşte buldum. Efsanevi bilgelik kitabı.
Acaba aşağıda ne var? Çok merak ettim. Aa!
Gao Gölü çok tehlikelidir.
Sonunda özgürüm.
Hiçbir şey onu durduramaz.
Hadi onlara yardım edelim.
Ah, yine başlıyoruz.
yepyeni bir macerayla
Bu harika bir şeydi.
Kai sana çok kızmış gibi görünüyor.
<laughs> Kendi çapında merhaba diyor işte. <laughs> Yanılmış olabilirim.
geri dönüyor.
Aynalar diyarından ayrılmalısın.
Asanın gücü bitmek üzere. Hadi.
Çok kalabalıklar. İşlerini bitirelim.
Karlar Kraliçesi ve Prenses 11 Kasım'da sinemalarda.